Merhabalar arkadaşlar, herkese selamlar. Net Fizik otuz günde T Y T Fizik kampının bugün on beşinci günündeyiz. sekizinci ünitedeyiz. İş güç enerjiyi işleyeceğiz arkadaşlar. Fiziksel anlamda iş kavramını öğrenerek konumuza başlayalım. Günlük hayatta yaptığımız birçok faaliyeti iş olarak kabul ederken fiziksel manada bir şeyin iş olabilmesi için en önemli şart kuvvetle hareket doğrultusunun birbirine paralel olması. Sevgili arkadaşlar, kuvvetle yer değiştirmenin çarpımı işe eşittir ama bu kuvvetle yer değiştirme birbirine paralel olursa bu fiziksel manada iş demektir. İş büyük e, omega harfiyle gösteriliyor. Kuvvetle yer değiştirmenin çarpımından bulunuyor. Newton çarpı metre, yani kuvvet birimi Newton, e, yol birimi metre olduğu için Newton çarpı metre iş birimi oluyor. Newton çarpı metre de Joule eşittir. Joule de enerji birimidir. Şimdi fiziksel manada iş yapabilmek için en önemli şart neydi? F ile delta x'in birbirine paralel olmasıdır. Yani bir cisim sağa doğru kuvvet uyguluyorum. Cisim de bu yönde hareket ediyorsa, hızı da bu yönde ise o zaman iş yapıyoruz demektir. Hareket doğrultusuyla kuvvet birbirine paralel olduğu için. Cisme sağa doğru kuvvet uyguluyorum ama cisim sola doğru gidiyor. Bir hızı vardı, ben ters yöne kuvvet uyguladım. Bu cisim de yavaşlar ama bakın kuvvetle yine hareket doğrultusu birbirine paralel olacağı için burada da bir iş yapılıyordur. Burada yapılan iş pozitif, burada yapılan iş negatiftir. Bunu birazdan daha ayrıntılı öğreneceğiz arkadaşlar. Hareket doğrultusuna dik kuvvetler iş yapmaz. Yani bakın cisim sağa doğru hareket ediyor. Ben bunun üstüne dik bir kuvvet uyguluyorum. Bu durumda e, bu kuvvet iş yapmaz. İş olabilmesi için kuvvetle e, yer değiştirmenin birbirine paralel olması gerekiyor. Bunu tekrar tekrar söyledim. Yani elimde bir çantayı tuttum, ileri doğru gidiyorum. Bakın çantaya yukarı doğru kuvvet uyguluyorum ama ileri yönde gidiyorum. Hareket yönüm bu. Bakın yer değiştirme ve kuvvet birbirine dik olduğu için bu durumda bu kuvvet iş yapmaz. Tekrar tekrar söylüyorum, hareket doğrultusuna dik kuvvetler iş yapmaz. Dikkat edelim arkadaşlar, cisim sağa doğru hareket ediyor ama sola doğru bir kuvvet uyguluyoruz. Bu durumda iş yapar mıyız arkadaşlar? Evet, iş yaparız. İşin şartı neydi? E, kuvvetle yolun birbirine paralel olması. Bakın kuvvetle e, yer değiştirme birbirine paralel. Bu durumda iş yapılıyor. Ama bu yapılan iş negatif iştir. Yani hareket yönüne ters yönde bir kuvvet uygulanıyorsa buna negatif iş denir. Eksi F çarpı delta X ile burada işin büyüklüğünü buluruz. İş yapılabilmesi için öncelikle bir kuvvetin olması gerekiyor. Kuvvetle yer değiştirmeyi çarpmamız gerekiyor. Bakın bu şekilde ne oluyor? Bir cisim sabit hızla gidiyor. Burada herhangi bir kuvvet var mı? Yok.
E, bu durumda burada bir iş yapılır mı? Yapılmaz. İşin olabilmesi için kuvvet ve yer değiştirme olması gerekiyor ve bunlar birbirlerine paralel olması gerekiyor. Burada da kuvvet değeri sıfır olduğu için herhangi bir iş yapılmamıştır. Zaten e, bir cismin üzerine iş yapılıyorsa o cismin hızı ya artar ya azalır sevgili gençler. Hızda bir değişiklik yoksa bu durumda herhangi bir iş yapılmıyordur. Burada köşede bulunan bir cisme kuvvet uygulanıyor. Kuvvet var ama burada da ne yok arkadaşlar? Yer değiştirme yok. Çünkü cisim köşede sıkışmış, yer değiştiremiyor. Bu durumda e, bu kuvvet iş yapmaz. Nasıl iş yaparsın burada? Çok güçlü olursun. Şu duvarı kırarsın, ileriye doğru cismi hareket ettirmeye başlarsın. O zaman kuvvette yer değiştirmede olmuş olur ve bu durumda iş yapılmış olur. Kuvvet konum grafiği verildiği zaman burada yapılan işi nasıl bulabiliriz? Bakın e, kuvvet e, yer değiştirme grafiğinin altında kalan alan bize yapılan işi verir. Alan şu eksenin üstündeyse pozitif yönde bir iş yapılmıştır. Altındaysa da negatif yönde bir iş yapılmıştır arkadaşlar. Net iş bulunurken pozitif yönde yapılan işten negatif yönde yapılan işi çıkartarak net işi bulacağız sevgili arkadaşlar. Sırada güç kavramı var. Birim zamanda yapılan işe güç denir. Yani güç demek arkadaşlar bir işi ne kadar kısa sürede yaptığımızı, yani işin yapılma hızına bağlı olan bir şeydir. İşi zamana böldüğümüzde gücü buluyoruz. İş aynı zamanda enerji değişimine eşittir. Enerji değişimi bölü zaman olarak da yine güç e, tanımlanabilir. Güç P harfiyle sembolize ediliyor. İş bölü zaman, bakın iş omega harfiyle sembolize edildi. İş bölü zaman ya da delta E, yani enerji değişimi bölü zaman şeklinde bulabiliriz. Peki burada Fx çarpı delta T demiş. F ile X'in çarpımı zaten işi veriyor. İşin birimi watt'tır. Bakın üstte enerji birimleri var, iş birimleri var. Üst taraftaki birim ne olacak arkadaşlar? Jül olacak. Alttaki birim nedir? Saniyedir. E, o halde jül bölü saniye neyi veriyor arkadaşlar? Bize watt'ı veriyor. Watt güç birimidir. Sırası gelmişken söyleyelim arkadaşlar. bin watt da bir kilowatt'a eşittir. Yani biz bir işi yaparken ne kadar hızlı sürede yapıyorsak o kadar güçlüyüz demektir. Bir çantayı aldık, e, sınıfımıza çıkıyoruz. Biri sallana sallana çıkıyor yavaş yavaş. Diğeri hızlı bir şekilde çıkıyor. O zaman aynı işi daha kısa sürede yapan kişi daha güçlü oluyor. Arkadaşlar sadece iş ve güç kavramları ile ilgili sorularımızı çözeceğiz. Örnek birde yukarıda belirtilen kişilerden hangisi fiziksel anlamda iş yapmıştır deniliyor. Bakın sırtında çantasıyla hareket etmeden otobüs bekleyen öğrenci. Arkadaşlar hareket etmeden iş olabilir mi? İşin e, formülü nedir? Kuvvetle yer değiştirmeyi çarpacaksın. Yer değiştirme var mı bu olayda? Yok. O zaman sen nasıl iş yaparsın? İş olmaz bu.
Gazetesini okuyan emekli. İşin olabilmesi için kuvvetle e, yer değiştirme lazım. Gazetesini okuyor. Ne oluyor arkadaşlar? Kuvvet var mı burada? Yer değiştirme var mı? Yok. Ama şöyle biraz daha ayrıntıya girseydi, deseydi ki sayfayı çeviren, o zaman kuvvet var, yer değiştirme var. Gazete sayfasını çevirirken iş yapıyoruz ama onu okurken bir iş yapmıyoruz. Market arabasını iterek dolaşan kadın. Ne oluyor arkadaşlar? Market arabasına bir kuvvet uyguluyor. Peki uyguladığı kuvvet yönünde de dolaşıyor muymuş? Hareket ediyor muymuş? Evet. Yani bu yönde bir e, delta x de var. O halde kuvvetle yer değiştirme birbirine paralelse bu durumda iş yapılıyordur. Sorunun cevabı yalnız üç olan C seçeneğidir. Sürtünmesiz yatay düzlemde duran cisim F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin etkisinde delta x kadar yer değiştiriyor. Buna göre yapılan net işi bulmak için F bir, F iki, F üç kuvvetleri ve yer değiştirme miktarı delta x niceliklerinden hangisinin bilinmesi gerekir? Bakın arkadaşlar, cisim sol taraftan sağ tarafa doğru geliyor. Hareket doğrultusu x doğrultusunda. X doğrultusundaki kuvvetler iş yapacak. Yani F iki kuvveti iş yapar mı? Yapar hocam. Pozitif iş yapar. F üç kuvveti hareket yönüne terstir. Bu da negatif iş yapar. Ee, cisme yapılan net işi bulurken biz yapılan net işi bulurken öncelikle net kuvveti bulmam gerekiyor. Net kuvveti bulurken ne yapacaktım? F ikiden F üçü çıkartacaktım arkadaşlar. Peki orada değinmediğimiz bir şey var. F bire hiç değinmedik. F bir kuvveti iş yapar mı? İş yapmaz. Sürtünmesiz ortam. Burada kuvvet uygulanıyor ama bu kuvvet doğrultusunda herhangi bir hareket yok. F bir kuvveti iş yapmaz. Net kuvvetle yani F iki eksi F üç ile e, delta x'i çarptığımız zaman, yer değiştirmeyi çarptığımızda yapılan işi buluruz. E, sorunun cevabı F iki, F üç ve delta x olacak. Sorunun cevabı C seçeneği. Örnek üçte sürtünmesiz yatay düzlemde bulunan iki M, M, M kütleli K L M cisimlerine sırasıyla F, iki F, F büyüklüğünde kuvvetlerin etkisinde yatayda eşit yollar alıyorlar. E, cisimlerin yapmış, kuvvetlerin yapmış olduğu işler soruluyor arkadaşlar. Şimdi işi bulurken ne yapmam gerekiyor? İşi bulurken kuvvetle yolu çarpmam gerekiyor. Ya şurada kütle falan vermiş hocam, onların hiç mi önemi yok? Yok kardeşim. İşi bulurken kuvvetle yolu çarpacağız. Eşit yollar alıyormuş. O halde e, K cismi F çarpı X kadar iş yapıyorsa diğeri iki F X kadar, e, M cismi de üç F X kadar iş yapıyor. Yani yapılan iş sıralaması M L K şeklinde olacak. Sorunun cevabı D seçeneği. Örnek dörtte sürtünmesiz eğik düzlemin K noktasında durmakta olan M kütleli cisme şekildeki gibi F kuvveti uygulanarak cisim L noktasına çıkartılıyor. Buna göre F kuvvetinin yaptığı iş aşağıdaki bağıntılardan hangisiyle bulunur? Biz işi nasıl buluyorduk? Kuvvet çarpı kuvvete paralel yol.
Kuvvet çarpı e, kuvvete paralel yol. Şimdi kuvvete paralel yolumuz hangi mesafe arkadaşlar? Bakın Z mesafesi kuvvete paralel. O halde ne yapacağım? F çarpı Z'den kuvvetin yaptığı işi bulacağım. Sorunun cevabı C seçeneğidir. Yani F çarpı X'ten bulabilir miyim ya da F çarpı Y'den bulabilir miyim? Hayır. Şöyle bir kuvvetle bakın. Şöyle yatay bir kuvvetle bu cismi buraya çıkarsaydık, tepe noktasına çıkarsaydık o zaman bu F ile X'i çarpacaktım. Düşey bir kuvvetle bu cismi e, tepe noktasına çıkarsaydık arkadaşlar bu durumda da F ile Y'yi çarpacaktım. Yani kuvvet hangi yola paralelse o mesafeyle çarpılması gerekiyor arkadaşlar. Örnek beşte güçle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur denilmiş. Bakın e, birim zamanda yapılan işe güç denir. Bu ifade doğrudur. Güç P harfiyle sembolize ediliyordu. E, iş bölü zamandan bulabiliyorduk. Ya da enerji değişimi bölü zamandan da bulabiliyorduk. Birim zamanda yapılan işe denir. Doğru. E, aynı işi daha kısa sürede yapan kişi daha çok güç harcar. Bu ifade de doğrudur. Bakın iş aynı iken e, zamanı küçültürsek, daha kısa sürede yaparsak bu güç değeri ne yapar? Büyür arkadaşlar. Birimi watt'tır denilmiş. Birim olarak değerlendirirsek bakın üstte iş ve enerji birimi olan joule var. Aşağıda zaman birimi olan saniye var. Joule bölü saniye watt'a eşitti arkadaşlar. Watt da güç birimiydi. Bu ifade de doğrudur. Yani güçle ilgili temel bilgiler sorulmuş burada. Sorunun cevabı E seçeneğidir. Örnek altıda bir işçi yetmiş beş kilogram kütleli cismi sabit hızla saniyede bir metre yükseğe kaldırıyor. Buna göre işçinin bu işlem sırasında sağladığı güç kaç watt'tır denilmiş. Şimdi burada önemli ifadelerden biri bakın burada sabit hızla kaldırmak diyor. Yani biz yetmiş beş kilogram kütleli bir cismi kaldırabilmek için, sabit hızla hareket ettirebilmek için sabit hız olduğu zaman net kuvvetin ne olması gerekiyordu arkadaşlar? Sıfır olması gerekiyordu. O halde bakın yetmiş beş kilogram kütleli cismin ağırlığı yedi yüz elli Newtonsa o zaman buna uygulayacağımız kuvvet e, kesinlikle yedi yüz elli Newton kadar olur. Hocam fazla olsa ne olur? Fazla olsa sabit hızla çıkartmamış olursun. Hızlandırarak çıkartmış olursun. Burada sabit hızla çıkarttığını söylüyor bize. O zaman kuvvetimiz yedi yüz elli Newton. Ne kadar sürede çıkartıyorum ben bunu? Saniyede bir metre çıkartıyorum. O zaman bakın yapılan iş e, yedi yüz elli çarpı bir, yani bir metre çıkartıyorum yukarı. Ne kadar sürede çıkartıyorum arkadaşlar? bir saniyede. O zaman bulduğumuz güç nedir? yedi yüz elli e, watt diye güç buluyoruz. Arkadaşlar bu yedi yüz elli wattlık güç aynı zamanda bir beygir gücüne de eşittir. Örnek yedide bir evde üç bin watt gücünde ütü iki saat, iki bin watt gücündeki saç kurutma makinesi yarım saat çalışıyor.
Bu evde kaç watt saat enerji harcanmıştır? Sevgili gençler, biz gücün enerji bölü zaman olduğunu biliyoruz. Yani e, güç ne eşittir? Enerjinin zamana bölünmesi. Peki içler dışlar çarpımı yaparak buradan enerjiyi çeksek ne olur? Güçle zamanın çarpımı. Bize ev aletlerinin gücü verilmişse o güçlerle ne kadar çalıştığını çarparak ne kadar enerji harcadığını bulabiliriz. Örneğin e, ütü. Ütünün gücü neydi? üç bin watt'tı. Ne kadar çalıştı arkadaşlar? iki saat çalışmış. üç bin çarpı ikiden altı bin watt saatlik bir enerji harcamış. E, saç kurutma makinesinin gücü neydi? iki bindi. Ne kadar çalışmış? Yarım saat. bir bölü iki saat. O zaman burada da bin watt saatlik e, bir enerji harcanmıştır. Toplamda birinci altı bin, ikinci bin, toplamda yedi bin watt saatlik bir enerji harcanmıştır. Yani sorunun cevabı A'dır. Ancak ben bir şeyler daha eklemek istiyorum buraya. Atıyorum burada yedi bin watt saat. Arkadaşlar yedi kilowatt saate eşittir. Bize bir kilowatt saat enerjinin fiyatı söylenirse ev aletlerinin harcadığı elektrik enerjisinin T L karşılığında bulabiliriz. Yani şöyle düşünelim. bir kilowatt saatin beş T L olduğu bir durumda o zaman yedi kilowatt saati var. Böyle bir durumda otuz beş T L'lik faturamıza artı bir değer yüklemiş oluyoruz. Cevabımızın A olduğunu daha önce belirttik.